Hardcore Minecraft'ta yakında bulduğum bir köye yerleştim ve o köyde bir golem bulup onu öldürmeye başladım. Ama zırhlarımı tamamladım ve demir kazmam ve birkaç taşım var. Ne işe yarayacağımı bilmiyorum.
Arkadaşlar, abim demirden yine kendi elleriyle zırh yapar kesinlikle.
Kesinlikle yapmadım. Onu bir köylünün sandığında buldum.
O da çok şanslı olduğu için.
Güzel bir demir geldi.
Yoksa yapamazdı.
Bu köyde golem olacağını sanmıyorum. Tek golemi de ben öldürdüm herhalde. Bu golem iyi bir yerleşim yeri. Benim kardaki köyümü görseydiniz. Ay golem demişim ya. Bu köy iyi bir yerleşim yeri. Benim dağdaki, yani karlı dağdaki yerimi görseydiniz.
Abi çubuğu nasıl yapacağız? Abi çubuğu nasıl yapacağız?
Çubuğu iki blok alt alta koyacaksın.
Ya siz nasıl yürüyorsunuz?
Bir blok üstte bir blok alta. Çalışma tahtasından değil ama. Evet. Evim burası. Şimdi bir yatak çalıp evime getireceğim. Bunu yapmak zorundayım. Evde yatak yok.
Ya siz nasıl yürüyorsunuz? Ben niye yürüyemiyorum?
Ve şu an kardeşçek hepimiz Minecraft oynuyoruz.
Şakir.
Ya ben de zaten nasıl yürüyorum?
Evet, hiç çubuk yapmama gerek kalmadı.
Mesela şöyle yapmayacaksın. Bak.
Yemeğim bile var. Kağıdım da var.
Evet, hızlanıyor.
Bu slime herhalde kafayı bana taktı.
He, ortaya tıklayacağım.
O yüzden galiba arkadan kaçacağım. Ama ilk önce şu köylünün halılarını çalmam gerekiyor.
Mike abi neye tıklayacağım ya?
Çok güzel gözüküyorlar.
Mesela bana sorma artık. Abim Minecraft prosu. Ona sor.
Ensar abi, yürümek için neye tıklayacağım?
Yürümek için. Şimdi sen bak şunlara tıklayacaksın. Bu zıplama tuşu, tamam mı?
Omuzumdan tuş olduğunu biliyorum.
Tamam işte, yürümek için şunlara tıklayacaksın. İşte böyle gideceksin. Arkadaşlar maalesef kardeşime öğretmem gerekiyor. Reşat git şimdi bir tane ağaç kes.
Ne? Tamam.
Oyun sana onu yapmanı söylüyor. Evet. Domuz eti yemeyi sevmem. Ne yapacağım maalesef. Evet. Oyunun sesini birazcık kısayım.
Zıplıyorum.
Oyunun sesi zaten kısıkmış. Ben de tamamen kısmaya karar verdim.
Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Şu ağacı kazdım mı sorunu halledeceğim. Ha, bekleyin geliyorum.
Abi.
Efendim.
Bak ne oldu? Gidemiyorum ağacın yanına. Ay.
Hı. Tamam.
Tamam ağacı kırarım ben.
Ya bu slime kafayı taktı ya. Evet, şimdi buradaki çitleri alacağım. Çünkü evime çitten bir yer yapmak istiyorum. Ve şunu da alacağım gibi gözüküyor. İstediğim zaman buradan çit alabilirim artık. Çünkü evim hemen. Evim nerede?
Hakan siz eşyaları nereden buluyorsunuz? Eşya nereden alıyorsunuz siz?
İşte evim hemen burada.
Benim eşyam yok.
Tabii buradaki çitleri de alabilirim.
Yaşar sana direkt kazma aletleri yapacağım. Bu ne lan?
Sen telefonu. He.
Sadece iki tane mi? Bunun bana yeteceğini sanmam.
Abi kız bizim taktiği bilmiyor. Yaşar ne yaptın ya sen? Eğmişsin adamı. Yaşar adamı eğmişsin, o yüzden de yavaş.
Tamam.
Allah! Yaşar ben bunu yaşadım. Böyle bir şey yaşadım mı? Altını ve her tarafını kır. Bu buzlar tuzaklardır. Böylece ne?
dört, beş. beş tane demire ihtiyacım var. Evet. Bence artık tamız.
Geri koydum.
Demir kazmaya gerek yok. Kılınç yapayım bir tane.
Ya.
Demir kazmaya gerek varmış. Tabii ben onun yerine kılınç yaptım. Şunların hepsini envantere atalım. Köyde kesinlikle bir at bulamadım. Benim bulduğum at diğer köydeymiş.
Bak Reşit.
Halılarımı evime dizeceğim.
Ve son iki tane kaldı. Onu oraya koymayacağım. Onu çünkü oraya çünkü yatağımı koyacağım.
Ben telefona neden şifre koydum acaba?
Tamamdır. Evin girişine koyamadım ya kapıyı.
Yaşar ya bırak telefonumu.
Bakıyorum, ayıplarım.
Tamam. Maalesef o ev artık kapısız kalmak zorunda.
Tamam, bir şey yok. Altın sandığım bile var. Sen sandığı nereden buldun?
Hayır, saldırı yapmadım ki ben.
Evet. Bu kapı eşit olmakta bir sıkıntı çekiyor herhalde.
Neden? Neden ben onu söyleyin bana.
Ay sessiz ol. Artık bir sıkıntın yok değil mi kapı?
Yok.
Varsa söyleyebilirsin.
Patlayacak.
Çünkü sıkıntım var gibi gözüküyor. Neyse. Devam edelim. Evet. Evimize meşalemizi koyalım.
Ay ne? Ya ben buraya neden ağaç koydum acaba?
Halımızı koyalım. Halıyı oraya koymayacaktık. Minecraft cidden bozuk. Şimdi gidelim ve çitlerimizi yerleştirelim.
Aa, oyun.
İlk önce kapının çitini. Sonra şu iki çit.
Güneş şu an orada kaldı. Denizin o içinde.
Gider misin? Gider misin? Gider misin?
Ben de burada bir şey kalıyor.
Gider misin?
Ve etrafta yaratıklar var.
Evet, artık her işi elimle yapmak zorunda kaldım.
Niye bir şey? Hayır, hayır, hayır.
Evet, kırıl seni. Of, buna yeniden mi başlamak zorundayım? Cidden çok uğraştırıcı bir işmiş.
Bize burada bir şeyler yapılacak.
Kırıl, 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 kırıl. Sonunda. Ama bu ne? Alamadım.
Hayır. Bir şey var.
Bende bir sorun var. Yoksa Minecraft'ta mı?
Yaşar boğuluyorsun oğlum. Yukarıya çık.
Cidden bu sorun Minecraft'ta.
Yaşar.
Fırını dışarı koyduğu halde
Yaşar yukarıya çık. O baloncuklar bitince boğuluyorsun. Ulan Yaşar.
neden dışarı koyuyorsun?
Yine burada ölemem. Tamam mı? Yani beni rahat bırakın dostum.
Evet, kardeşim de Minecraft oynar. Ama maalesef
La arkadaş peşime taktım şunları. Bir de creeper patladı yanında. Oğlum zaten iki... Oğlum bir can...
Evet Malik, herkes seni dinliyor.
Evet dinliyorum.
Ya abi.
Ben de burada kar kırıyorum.
Neyse arkadaşlar, öbürkü videomuzda burayı devam ettireceğiz. Herkes kendine, İnşallah şu zombiyle bakmazlar.
Ya kar yakalamak istiyorum ben ya.
Heh tamam. Gel zombi. Gel. Gel döv beni gel.
Kar yakalayacağım.
Evet. Herkes hoşça kalsın.